Çek. Yıllar oldu onu görmeyeli. Şarkıları yapmıştık bir zamanlar. Hatıralar ve anılar hep bir numara olan şarkılar. Gözlerin için hapsoldum. Şarkılar hep seni anlatsın. Seni aklımda tutuyorum. Şarkılarla akıllarda kalalım. Sensiz kaldığım günleri özlüyorum. Şarkılar hep senin için. Sözlerim sana armağan. O bakışın hep aklımda kaldı. Yine yazdım son satırlarım. O güzel günleri ben hep hatırlarım. Çok sevdiğim şarkılarım, yaşadığım o güzel anılarım. Aşk konulu şarkılar, şarkılarda geçen mutluluklar. Onlar hep bizimle olsunlar, eskide kaldı o yıllar. Sadece sarılmak istedim sevgilim. Ben seninle yaşıyorum, bunu bilirsin. Seni seviyorum aşkım, bütün hayatım. Unuttum o eski günleri, yeni günleri beraber geçirelim. Senin için yazıyorum sözlerimi, rüzgarlara sor sevgimizi. Rüzgarlara sor sevgimizi. Çek, rüzgarlara sor sevgimizi. Evet.